Bu evde de kalmak istemiyor. Ee, onun için o ev ile ilgili veya yeni bir evle ilgili çalışmalar yapana kadar burada misafir edeceğiz. Ee, kendi çok iyi. Ee, Devletim, Cumhurbaşkanım, kızımdan, oğlumdan bana daha vefalı diye. Bir de e, bizim zamanımızda hatırlarsanız, sizin da eşi ve edenlere maaş bağlamıştık. E, o desteği alıyor iman teyzemiz. E, ondan dolayı da size çok müteşekkir. Sesin duymak isterseniz, ben vereyim. Ben Huzur evinde dramam. Aynı bir gece yatsam ölürüm. <gülüyor> <gülüyor> Bu böyle Yok oğlum. Her vicdan, merhamet varsa... ...beni Huzur Efendi'ye atmazsınız. Mezarım deşik, hazır. Ben, ben yapacağım, ben. ben Canım tamam. Ben Tamam. Tamam oğlum. Ben yapacağınız iyilik budur. Siz olmasanız ben ölmüşüm. Ben sizin başlığınız torpağa kurban oldum oğlum. oğlum. Buyur. Vereyim Alo. ha. Ali. biraz çevresinde komşu çevresinden uzak olmayan bir yer olsun diyorum. Konu komşusu var. Ee, ben ilgileneceğim Cumhurbaşkanım. Size yine bilgi veririz. Tamam, İman teyzelerimin duası. doğasıyla evet. çok yani. güzel Birimize sonuçlar alacağız. Verdim, kurban, biri son biz, biri Allah bin, Allah olacak kabartım. inşallah. Allah o kara baba, kara babaysa birinci bin yedi. Allah'a emanet olun. <laughs> Sen ne dedi? Hürri evine verdik dedim. Ben dedim ben oraya vermem. Ne dersen dedin dedim. <laughs> Sonra ne dedi? Sonra mezarıma koyun dedim. Ben tamam onları duydum. Çöpe atın dedim. Kendisi ne <laughs> söyledi? Kendisi ne söyledi? <laughs> Han teyze ne istiyorsa onu geldik, yapın dedi. Huzun verdik seni dedi. dedi. Hı. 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 Beni vermem oraya <gülüyor> dedi. Beni <laughs> götür. <laughs> bana de, bana dedi, ki, mezerme koyun dedi. İmaan ee, teyzemiz nasıl rahat edecek, sonun gereğini yapın dedi. Bize talimatı o şekilde verdi. Şimdi biz onun gereğini yapacağız. <laughs> tamam.